Sasi D C Chat niye altı hafta kapalı? Abi dün şey oldu. E, neydi adı? Fe, Fez, Ferozli, Fezulli, Filuzli bilmem ne. Kardeşim bak gelmişsin bana şeyden de Twitter'dan da söylüyorsun banımı aç, banımı aç falan filan diye hiç valla kale alamam. Ben din kısmını falan o kadar bilemem. Benim bulunduğum ortamda Atatürk'e küfür edeni sikerim. Açık söylüyorum. Bak net söylüyorum buradan, tamam mı? Ee, dolayısıyla benim ortamımda bulunmayacaksın bundan sonra o isimle. İstediğin kadar yanına E koy, Ü koy, Ö koy, G koy, göt koy. Fark etmiyor. Tamam mı kardeşim? Utanmadan bu ülkede yaşayıp bu ülkenin kurucu liderine, bu toprakları bize kazandıran adama azıcık saygınız bile yok yani. Benim benim ortamımda e, bulunmanızı istemiyorum. Beni böyle e, e, benim ortamımda bulunmanızı istemiyorum. Diye başka bir ülkeye gidin. Ee, ne diyordum şimdi? Sinirim bozuldu yine ya. Adamlar burada neler yaşamışlar bizim için, ayıp be. Sıçmışım senin çocuk oluşuna, bilmem ne oluşuna lan. Yok ben çocukmuşum bilmem neymişim. Siktir git. Tamam Doğacı. Katıldan çıktım diyor bu da burada yazıyor. Çıldıracağım. Ee, nankör ya. Nankörlük başka bir şey değil ya.